Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Oyunları Çöpe At'tan Baton. Bugün S S O oynuyoruz. Oyunumuzun adı SIEGEFAL. Evet. Yani öyle yani diyecek bir şey. Ananı satayım, videoda ne biçim kasıyor lan. Oyun arkadaşlar yeni çıktığı için error veriyor. Falan filan yani. Gıcık ediyor bizi. Antol ne yapayım? Bana ne? İşte bu benim kurallığım, on iki seviyeyim. Belki on iki seviyeye güçsüzümdür. Belki değilim. Hiç bilmiyorum yani. Yeni başladım lan zaten. Şurada askerlerim var. Pek kasmak istemiyorum askerleri. De yok. Şurada işte kartlarım var. Sesi kapattım. Ya telif var ya yok, bilmiyorum. Burada işte şöyle bir sürü kartım var. Videoda kasıyor şu an ama yani ben şu ateş ejderleri kullanmak istemiyorum. Onları çok kaliteli bir savaş, işte çok zor savaşta kullanıyorum. Kaliteli savaş neydi lan? Neyse işte yani şu an şu seçtiklerim benim en iyi kartlarım yani. Şu anlık idare ediyor. Şimdi şunun ayarlarına bir girip sesini kapatacağım. Müziği kapat. Denilen bir şey olmuyor. Şu anda telif giriyorsa artık yani. Şimdi açılsana. Şuna oğlum oyunun müzik sesi çıkmıyor. Evet, arkadan bir rüzgar sesi oyundan geliyor. Neyse işte böyle bir savaşa çıkalım. Hı. Ama o sırada da şunu geliştirmek istiyorum. Bayağı güçlü oldu lan benim defansım.
Benim arkadaşlar bir yere gizlediğim katlan çukurları var. Onları göstermeyeceğim yani. Onlar çok işime yarıyor da arkadaşlar bakın. Buradaki benim stratejim şu savunmada. Şimdi askerler gelirken katlan çukurunda yavaşlayacaklar. Okçu onların canını azaltacak zaten. Hem buradan havan da vuracak. Yani ilk okçu kulelerini kırmaları biraz zor. Ondan sonra onu kıralım. Top zaten canlarını bayağı azalttı. Buradan da bu okçu kulesi. Yani hem iç tarafta askerlerin iş görecektir. Yani bu tarafa daldığında da buradaki okçu kulem var. Hem bu da kaleyi az biraz koruyor. Şurada basamıyorum üstüne, evet. Yalnız arkadaşlar oyunun grafikler iyi yani. Bir telefon uygulamasına göre iyi. Yani ben en son Dungeon Hunter dörtte görmüştüm böyle grafikler. beşi hiç oynamadım, bilmiyorum. Hiç hazine sandığı yok mu? Her gün hazine çıkıyor etrafta. Aha, bak bir tane daha buldum. Oynuyorum, göremem. Böyle oynayacağım. Bak kasıyor arkadaş, gidilmiyor bir yere. Aman. Neyse şöyle bir savaşa girelim. Online'ın tekine saldırmayacağım.
Welcome home, Your Excellence.
Enter if you dare.
Bak konuşuyor, bir sefer bile kaybetmiyorum ama ben. Her seferinde zararlı o çıkıyor. Oğlum keşke oyunda şöyle bir sistem olsaydı. yüz odunu iki yüz altına, yüz altını iki yüz oduna falan, yani öyle bir şey olsaydı. Ya da direkt eşit olsaydı. Eşit olsaydı da yani milletin kolayına giderdi, istediğini yapardı. O yüzden yani iki yüz verip yüz almak gerekiyor falan olsaydı keşke. Abi odun toplanmıyor.
War was declared.
Odun toplanmıyor. Bu arada kaç gündür, üç dört gündür kanal video gelmiyor. Hafta sonu işte babamla gezmeye çıktım, unuttum. Düzene alışamadım ben. Bir gözlük yapalım.
Great Commander.
Ya bu video uzun yerim ya. Giren bana giriyor, eğlenen siz oluyorsunuz. Ne olacak? O bu arada arkadaşlar on abone için ben demiştim galiba. Ee, kendi yaptığım map'i oynayacağım ama birkaç hata çıkabilirdi yani spawn point hataları. O yüzden ben görünüm amaçlı bir şey yapacağım yani iki üç dakikalık.
Şu an yüzde doksanını bitirdiğim diyeyim. İşte son devasa bir şey yapıyorum. Onunla uğraşıyorum şu an. Çok da büyük değil tabii ki. Millet gerçek çizgi filmi neredeyse Minecraft'ta. Ben bir şey bile yapamıyorum artık. Siz spoiler'dan anlarsınız. Ben size şöyle diyeyim. O devasa şey Kara Şövalye. Kara Şövalye'nin şey hali işte. Siz anlarsınız ya. Hmm, şimdi havan topu nerelerde? Ararım anneanne. Bakarım. Hmm.
Yok.
Videodayım anneanne.
İnanamaz. İnanamaz.
Egemendir ya.
Egemen o vardı. Efekan müdesi, egemen müdesi, egemen.
Anneanne dur da video çekiyorum. Anneannemle konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi biz buradan buraya girsek şu havan toplarının zaten menziline menzil ne? İşte bir esrarlı füzeler kullanırım şurayı yıkınca. Bir şimşek kullanırım. Bak de zararım yok, bana ne ya. Öf, kaybedersem kaybederim. Videodayım diye kazanmak zorunda değilim ki. Mesela Wolverine diyor. Ben şimdi burada kırk dakikalık video çekeyim. kırkıncı dakika tabii bir serisi var onun için diyor. kırkıncı dakikada biz oyunu kaybedelim. Ben o videoya atmazsam kalp kırıcı şeyler söylemişti. Mesela abi ben kazansam da kaybetsem de atarım ya videoyu. Ne olacak? Hunger Games'i bu arada arkadaşlar ben çekmeyeceğim. Bir tane bile söyleyeyim de. Arkadaşım okul zamanında çekecek onları hep. İnşallah. O bilgisayar pek eline de alamıyor ama ya buradan bilmeyenlere de bir şey göstereceğim de. Meydan okumaları yapan bilir. Bakın bir askerin üstüne gelip üç saniye tutuyorsunuz. Ha bakın şöyle sarı yaptığında vuruyorsunuz. Bir tanesini, ondan sonra böyle bir daha sarı yap, yok. Nasıldı? Ha. Yani satayım. Ha, bunu da sarı bıraktık. Bunu da sarıda bıraktık. Bunu da sarıda bıraktık. Bam. Allah. Hepsi birden dalıyor.
They will perish.
Yalnız arkadaşlar eğer bakın tam şurada saldıracak bir şey varsa az şu kahraman buraya kadar geliyor. Buradan yeteneğini kullanıyor.
By the blade, mighty sword!
Yani patron var. Şurayı büyük abi. Ne satayım, bu neymiş? O havan bizi aldı ya. Abi kahramanım nerede? Sen ne ara geçtin? Abi kahramanım ölmeden hemen şuraya git.
Attack! They have no chance!
Tam okçu atamıyor. Şöyle adamlarını korumak üzere. Aa.
I will clear the path! Slay them!
Evet şöyle.
I shall return!
Canlandır anasını satayım.
I am with you! As you wish, slay them!
Oğlum yürüdüğü yer kırılıyor lan.
I'll destroy them!
Bakın gördünüz mü nasıl koşuyor.
I
Ya şuna da aldı ha. Kır onu. Tamam. Yalnız arkadaşlar benim şu anki birliklerim krallığa dönmeyecek yani. Kaybediyoruz şu an neredeyse. Kasıyor tabi, adamın üstüne bakıp basıp vermiyorum ki.
You've outdone yourself.
Yani şu anki birliklerden belki bir kişi geri dönecektir. Bilmiyorum, evet geri dönen yok. Noah varmış tam bir kişi. Ne dedim? Hero'muz öldü arkadaşlar. Yeniden çağırmak için biraz altın verip bekleyeceğiz. Bu kadar ya. Başka bir şey yok. Da level'ını arttırdıkça bekleme süresi de artıyor. Verdiğiniz para da artıyor. Mesela bu level üçte üç yüz sekiz yüz elli liraya. Kaç? Ee, bir buçuk dakikadan altı buçuk dakikaya çıkıyor. Ama arkadaşlar neredeyse hiç güçlenmiyor. Şu an sesimi duyabiliyor bilmiyorum. Eğer duymadıysanız videoyu geri sarın ve açın. Ya abi ben level atlamak istemiyorum. Çok kolay level atlıyorsun. Değil mi? Uzun savaş yapmışım. Bu arada şu bıçak evi var ya, odun üreten. Benden fazla yapamıyorsunuz yani. Oyunu oynay daha yeni oyuncaklar falan filan söyleyeyim. Şuradan kahraman podyumu.
Greetings, Great One.
Canım benim çok yakışıklısın. Tam benim kadar sen. Abi troll üretsem mi acaba? Bakayım ne kadar güçlüymüş. Bir kişi oluyor yani. Sağlık iki bin iyiymiş. Yiyecek ücreti beş. Eğitim ücreti üç yüz elli. Onlar boş ver. yüz altmış. Ha, ama bak şimdi sen beş tane askerin yerini tutabilecek misin? Tutamaz oğlum bu beş askerin lan. Bunu dörtlüye yapacaksın. Ve yani bir yere sadece şey yapabiliyorsunuz. Buraya da okçu yapalım.
Kasıyor arkadaşlar yani videoda. Şu havan topunu ben geliştireceğim. Seviye yani. Bana niye bakıyorsun? Oradan topu yollayacak, tabletin ekranından çıkacak. Çat. Ne kadar komik olur. Düşünsenize lan. İşte benim hayal gücüm. Arkadaşlar adım gördüğünüz gibi büyük harflerle Proton. Yani beni ekleyebilirsiniz falan. Arkadaş olursunuz. Saldırmayın ama lütfen. Orkun abime söyleyin. Orkun işte.
I have returned! Ha ha!
Söylesem acaba var mı lan? Boş ver ya. Dalmaz lan, dalmaz, dalmaz. Oğlum adam çok iyi video çekiyor, biliyor musunuz? Oha, yirmi bin altın ben ne yapayım? Oğlum yirmi bin altın yerine yirmi bin odun olsa. He, ne kadar güzel olurdu. Neyse ne yapsam ki şimdi ya? Sağ ol anneanne. Ne yapsam, ne yapsam. Biraz şöyle savunma fa savunmayla falan ilgili şeyler yapabiliyor muyuz? Yok. Bıçak evi daha fazla yapılmıyor. Çok kötü. Hmm. Yok. Kapı maksimum bir tane lan, değil mi? Hmm. Abi ben şey yapacağım bir ara. Ne de olsa ileride hani şu yapmak çok olacak. Yani şuraya kadar çekerim. Arkadan da alacak halde yok. Zaten dolanırken ölür belki de.
We will follow you to the end!
Yani şey, şuradan şöyle iki tane çıkartıp bunların önünü de kapatacağım. Yani şu an yapabilirim de savunmam kırılır. Şöyle bir şey diyorum bak. Elimde de zaten benim bir tane var. Tabii şu katlan çukurlarının yerini değiştireceğim. Şöyle abi şunları bakın şu şekil yapacağım ileride. Lan tamam kasma. Hop bak.
Ondan sonra şuradan şu katlan kulesini de çıkartacağım. İşte katlan çukurunu. Yani bu daha çok başlatır adam katlan çukurundan. Ha bir tane bir daha uğraşacağım abi, kasıyor. Artık kuleleri yapmak ücretsiz. Ama istediğinizde yapamıyorsunuz. Basmıyor ha. Arkadaşlar bu katlan çukurlarının arasında boşluk var da oradan geçme ihtimali yok.
We have been chosen. Time for battle.
Askerler mi? Ha yok, şey kahraman. Hı.
The kingdom.
Askerler de oldu. <clears throat> Şunu şey yapalım. Neyse işte şunları da yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Yani sadece arkadaşlar yapın edin falan diye şey ettim.
Cards can pave your path.
Döverim la seni. Neyse arkadaşlar öyle yani, ne diyeyim. Şunu da geri yapayım da videoyu bitireyim. Bir de arkadaşlar bu kulelerin üstüne okçu koyabiliyorsunuz. Bakın şu kapıya basıyorsunuz. Abi siz uyuyun. Sabah kalkınca olur bu. Döveceğim ben bunu. Ha. Bakın. Arkadaşlar bir gün ama arkadaşlar her kuleye ekliyor. Bir gün altmış, üç gün yüz, yedi gün yüz yetmiş beş lira. Öyle yani. yüz yetmiş beş falan derken şu elmastan altın olsa ben de koyarım tabii canım. Bazıları koymuş işte. Onun süresi bitince ne yapacaklar bilmiyorum.
Arkadaşlar ama onun yerine bir sevi bir seviyede yani mutlaka artık okçu kuleleriniz çok fazla şey olabilir. Yani abi şuraya, şuraya, buraya, buraya koyarsın. Bir de tam ortaya. Onun yerini tutar da işte onun için seviye atlamak gerekiyor. Neyse öyle yani, ne diyeyim. Çıkmıyor. Heh. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Uzatmanın hiçbir manası yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.